Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, peşi peşine akıp gelen lütuflarına karşı nasıl şükredebileceğim hususunda bütün bütün şaşkına döndüm. Sana sonsuz defa hamdü senalar olsun. Fazlın coşup coşup gelince seni sena etmekte bütün bütün aciz düştüm. Haddimin fevkinde o kadar çok nimetle serfiraz kıldın ki beni, nasıl hamd edeceğimi bilemez oldum. İnayetinle ard arda öyle tecellilerde bulundun ki, onlara şükürle mukabele hususunda da hepten takatsiz kaldım. Rabbim, ey kudreti sonsuz yüce Rabbim, işte bunlar senin bir çağlayan gibi akıp akıp gelen nimetlerine karşı kusur ve ihmallerini, kadru kıymet bilmeyişini itiraf eden çaresiz bir mücrimin itiraflarıdır. Rabbim, sen Rauf Rahim, Berru Kerim'sin. Dergâh-ı izzetine yönelenleri haybete uğratmaz, avluna sığınanları da kovup uzaklaştırmazsın. Bir dileği olanların kervanları hep senin kapında dururlar. Yardıma ihtiyacı bulunanlar senin dergahının önünde konaklarlar. Ne olur Allah'ım, bizi arzu ettiğimiz hususlarda haybet ve inkisara uğratma, ümitsizliğe düşürme. Bize yeis ve ümitsizlik elbisesini ne olur Allah'ım giydirme. Ey bütün mevcudatı yaratan ve yaşatan Ulu Sultanım, senin nimetlerinin büyüklüğü yanında benim şükrüm pek noksan. İkramlarına karşı ettiğim sena da çok cılızdır. Üzerimdeki iman urbası da, başımdaki izzet tacı da, boynumda hep duracak olan sana kulluk tasması da hep senin ihsan ve lütuflarının eseridir. Evet ya Rabbi, ihsanların o kadar hadsiz ki onları saymaktan acizim.
Değil tek tek saymak, hepsinin büyüklüğünü birden idrake bile güç yetiremiyorum. Senin şükrüne nasıl takat getirebilirim ki ben? Sana şükretmenin bile bir şükür borcu oluyor. Evet, ne zaman lekel hamd, hamd yalnız sana desem, onun için de ayrıca bir hamd olsun demem vacip oluyor. Allah'ım, biz yoktuk. Kerem kılıp bizi sen var ettin ve bugünlere getirdin. Senden üzerimizdeki nimetlerini tamama erdirmeni, nikmetinden, azabından, gazabından da emin kılmanı diliyoruz. Bu muhtaç kapı kullarını iki cihan saadetinin en alası ve en güzeli ile sevindiriver. Altından kalkamayacağımız ağır imtihanlara tabi tutmadığın ve üzerimizden sağanak sağanak yağdırdığın nimetlerin için sana sonsuz hamd ediyor ve hamdimizin rızana muvafık lütuflarının azametine de layık olacağını ümit ediyoruz. Ey merhametine hudut olmayan yüce ve kerim Rabbimiz! Allah'ım, sana layık olduğun surette ibadet-ü taatte bulunabilmemiz için bize yol göster. Masiyet mahallerine düşmemize müsaade etme ve bizi öyle yerlerden fersah fersah uzak eyle. Rızana, hoşnutluğuna ulaşmamıza engel olan şeyleri yolumuzdan ne olur kaldırıver. İşin nihayetinde de bizi cennetlerin en güzelleriyle sevindiriver. Rabbimiz, şek ve şüpheler durmadan fitneleri körüklüyor. Senin dupduru ve tertemiz lütuflarının saffetini bulandırmaya çalışıyorlar. Sen basiretlerimizin üzerindeki şek ve şüphe bulutlarını kaldırıver. Kalplerimizi kaplayan perdeleri açıver. Vicdanlarımızdaki batıl izlerini sök, at ve içimize bütünüyle hak ve hakikat duygusunu ne olur Allah'ım perçinleyiver. Ey rahmeti sonsuz Rabbim! Bizleri necat ve felah limanına yanaşan geminin yolcularından eyle. Gönüllerimize sana dua dua yalvarmanın lezzetini duyur. Muhabbet ve sevgi havuzlarından doyasıya içmeyi lütfeyle. Seni sevmenin ve sana kurbiyetin, yakınlaşmanın halavetiyle sinelerimizi, gönüllerimizi dolduruver. Üzerimizden inayetini, yardımını esirgeme.
Esirgeme ki gayretlerimiz sırf senin rızan için, yalnız sana hizmet yolunda olsun. Niyetlerimizde ihlaslı ve samimi olmayı müyesser eyle ya Rabbi. Seninle varız ve sadece senin için varız. Sana ulaşabilmek için de yine senden başka bir vesilemiz, dayanağımız yoktur. Ya Rabbena, Ya İlahena, bizleri de yüce kitabında zikrettiğin Mustafaynel Ahyar, seçkin ve hayırlı kullarından eyle. Onların arasına bizleri de katıver. Bizi destekle ki yolumuz hep salaha, salihata, iyiliğe kilitlenmiş kullarının yolu olsun. Hep asil davranışların peşinde koşalım. Her zaman hayır istikametinde yarışalım. Ömrümüz faniyat-ı zailat, gelip geçici şeyler peşinde değil, derecelerimizin yükselmesine vesile olacak bakiyat-ı salihat, ahirette işe yarayacak salih ameller arkasında geçsin. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbimiz, sen her şeye kadirsin. Bizim dualarımıza icabette bulunmak da sana asla zor gelmez. Ne olur ya Rab, niyazımızı, hamdimizi, şükrümüzü bizlerden kabul buyur ve bizi haybet, hüsran ve inkisar hayale uğratma. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayral Mes'ulin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin, amin, amin. Ya Mu'in. Ve selamun alel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.